Merhaba, bugün sizlerle göz kırpma animasyonu yapacağız. Evet, zaman çizelgesini aşağı doğru çektiğimizde sayfa çevirimi açılıyor. Güzel bir yay çizelim. Hemen altına bir daire göz bebeğimiz. Onun altına da alt göz kapağımızı çiziyoruz. Diğer sayfaya en son hamlemiz düz çizgi yapıyoruz. Göz kapalı şeklinde. Aradaki sayfaları da bu şekilde aşama aşama soğan kabuğunu takip ederek gözü kısmaya çalışıyoruz. Bu şekilde çizmeye devam edelim. Evet, biraz, biraz daha. Evet, göz kırpmamız gerçekleşti. Birkaç sayfa daha kapalı göz çizelim. Evet, göz kırpmamız gerçekleşti. Zaman çizelgesindeki katmanları yönetme panelinden, ikonundan hepsini tutuyoruz ve grupluyoruz. Evet, gözünü kapatalım. Şimdi yeni bir animasyona geçelim. Sayfa çevirme defteri açalım. İki tane daire çiziyoruz ve göz bebekleri olacak şekilde küçük daireler daha çiziyoruz. Bunları aynı şeklini diğer sayfaya da uygulayalım. Göz kapağımızı önce açık çiziyoruz ve her sayfada göz kapağını biraz daha aşağı çekerek göz kapağını kapatacağız. Bu şekilde devam edelim. Biraz daha kapatalım. Evet, gözümüz kapandı. İzleyelim. Özelliklerden kare sayı hızını azaltalım. Evet. Artık gözlerimiz göz kırpıyor. Yine zaman çizelgesi panelimizden hepsi, bütün katmanları çizgi çizerek tutalım ve gruplayalım. Tekrar gözünü kapatalım. Sayfa çevirme defteri açalım. Şimdi yine aynı şekilde göz çalışmamızı yapıp bir karakter oluşturalım. Artık göz kırpma yapmayı öğrendik.
Göz kırpma animasyonumuz tamamlanmak üzere. Kare sayımızı ayarlayalım özelliklerden. Hepsini tutalım, grup yapalım. Zaman çizelgesi panelinden hepsini tutup grup yapıyoruz ve gözlerimizi taşı butonundan biraz küçültüyoruz. Ardından yeni bir parça açıp göz layer'ımızın altında bir parça açıp oraya da çizim olarak büyük bir daire çiziyoruz ve ten rengiyle boyuyoruz. Yeni bir katman daha açıp parça daha açıp dudağımızı çiziyoruz. Evet, göz, gözümüzün içindeki beyaz kısmı da yapalım. Yeni bir parça açarak gördüğünüz gibi. Evet, şimdi kirpiklerimizi yapalım. Aşama aşama her sayfaya gözümüzün şekline göre kirpiklerimizi ayarlıyoruz. Evet, göz aklarını gözümüzün şekline göre etrafını temizliyoruz. Şimdi yeni bir parça açarak saçlarımızı yapıyoruz. Göz aklarının taşan yerlerini aşama aşama silelim. Ve daha sonra saç yapımına geçiyoruz. Evet, saçlarımıza biraz dalga veriyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste yürüme animasyonuyla sizlerleyim.